Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü açılımımızın konusu seninle aklındaki kişi bir iletişime geçecek mi? İki deste halinde ilerlemek istiyorum. İkisi de klasik tarot destemdir. Birinci destem siyah renkli, bu gördüğünüz deste. İkinci deste ise pembe renkli destemiz olacaktır. Bunun dışında birkaç tane de kehanet destesi kullanacağım. Tabii ki desteklemek için. Hazırsanız enerjilerinizi gönderin. Birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Lütfen alma verme dengemizi sağlamak adına takip etmeyi ve etkileşimde bulunmayı ihmal etmeyin. Bu bizim için önemli. Beğenebilir, kaydedebilir, yorum yapabilir veya bir arkadaşınıza paylaşabilirsiniz. Bakalım birinci destede neler görüyor olacağız. Ben kartlarımı çekerken sen de güzelce bir sorabilirsin aklındaki kişiye. Benimle iletişim kuracak mısın? Benimle iletişim kurmak istiyor musun? Evet, bir inceleyelim bakalım neler göreceğiz. Kartım içinde kalmış okur destesi kartı. O yüzden bir tane daha çektim. Evet, şimdi başlayalım hazırsanız. Öncelikle bu kişi. Güncelde zaten hayatında büyük yıkımlar, sıkıntılar, felaketler yaşadığı, kendini çok huzurlu ve iyi hissetmediği bir zaman diliminden geçiyor olabilir. Ve bu yaşadığı sıkıntılar birazcık kadersel olarak yaşanıyor gibi gözükmekte. Yani kendisi bu duruma çok müdahale edemiyor, çok fazla bu sürecin yönetmeyi de başaramıyor. Çünkü engel olabileceği ya da engelleyebileceği bir durum yok. Kadersel olarak sıkıntılar yaşadığı, zor süreçler yaşadığı, nasıl davranması gerektiğini bilemediği, kestiremediği bir dönemden geçiyor. Birazcık mutsuz olduğunu, hayatındaki bu yıkımlardan dolayı etkilendiğini söylemem mümkün. Aslında belki de kadersel olarak yaşadığı bu süreç sizinle ilgili bir farkındalık kazanmasına, bir farkındalıkla ilerlemesine sebep olmuş olabilir. Çünkü şu anda değnek ası kartı ile beraber zaten aslında ateşli, tutkulu, aranızdaki durumu yeniden filizlendirmek amaçlı bir adım atma niyetinde. Ve evet, bu adımı atacak olarak gözükmekte. Ancak bir şartla. Tılsım altılısı der ki, kartın üzerinde de bakın bir karakter görüyorsunuz. Birinden alıp birine veriyor. Yani eşit dağıtıyor, dengede dağıtıyor. Eğer ki bu dengeyi, aranızda bozulmuş olan dengeleri yeniden sağlamayı başarırsanız, evet, hak ettiğinizi, emek verdiğinizi karşılığında alacak ve bu kişiden bu iletişimi görecek olabilirsiniz. Özellikle birli ve altılı vadeler sizin için önemli olacaktır. Ocak ayı, Haziran ayı, Ayın 1'i, 6'sı, 11'i, 16'sı gibi gibi düşünebilirsiniz. Ya da bir gün 6 gün, bir hafta 6 hafta olarak. Zaten sizinle büyümek, yayılmak. Artık diyor ki affedelim, birbirimizi affedelim. Yani ben seninle artık ilerlemek istiyorum. Seninle birbirimizi affetmiş olduğumuz bir enerjide yeniden iletişim kurmak istiyorum. Bakın bir güneş kartı geldi. Diyor ki kara bulutları dağıtabiliriz, sıkıntılarımızı çözebiliriz, aydınlığa kavuşabiliriz, ferahlayabiliriz. Çünkü ben fark ettim ki aslında kule kartı bakın ne kadar yıkıcı bir kart. Sanırım ışıktan yansıma yapıyor ama şöyle koyayım. Bir kule var ve yani yıkıldı, yıkılacak, hatta yıkılmış geçmişe geldiği için ve kadersel olarak engellenememiş. Zaten bu kişinin bu ferahlığa, bu aydınlığa, bu ısıya, sizin sıcaklığınıza ihtiyaç var. Ve evet, farkında artık affedilmek istiyor. Sizin tarafınızdan affedilmeyi istiyor. Ve sizin onun için ne kadar çaba harcadığınızı, ne kadar emek harcadığınızı yeni yeni fark etmeye başlamış diyebilirim. Şimdi gelelim burç gruplarımıza. Akrep burcum çok yoğun, Koç, Aslan, Yay burcum çok yoğun. Bir de Boğa burcu gördüm en çok olarak. Evet, aldık, kabul ettik diyelim. Şu okur destemi de, <laughs> okur kartımı da ayırayım. Şimdi gelelim ikinci desteği seçen arkadaşlarıma. Bugün böyle çok uzatmadan mini mini anlatmak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişilerle bir iletişim olacak mı? Bu arada alma verme dengemi sağlamak adına lütfen takipçim olmayı ve etkileşimde bulunmayı unutmayın. Ben kartlarımı çekerken siz de beğenebilir, yorum yapabilir, kaydedebilir veya bir arkadaşınızla paylaşabilirsiniz ya da çok istiyorsanız hepsini birden yapabilirsiniz. Evet, şimdi hazırsanız enerjilerinizi gönderin. Bakalım ikinci destede pembe desteği seçen arkadaşlarımın enerjilerinde, akıllarındaki kişilerin enerjilerinde neler görüyor olacağız. Evet. Gerçekten deste seçilerde ben de heyecanlanıyorum, onu fark ettim. Bilmiyorum yansıyor mu size ama. Şimdi arkadaşlarım, bu kişi geçmişte size evet arkasını dönüp gitmiş ve bu kişi size arkasını dönüp gittikten sonra siz gerçekten uzun süre bu kayba odaklı yaşamışsınız. Yani nasıl hareket edeceğinizi bilememişsiniz. Gerçekten uzun süre onu düşünmüşsünüz ve hayatınıza devam etmekte çok zorlanmış olarak görünüyorsunuz. Ve bu arada bu kişi üzülmemiş ya da yıpranmamış sanıyorsunuz ama aslında bu kişi de üzgün ve bu kişinin şu an hayatında kayıpları var ve hayatına odaklanmakta zorlanıyor.
Hayatında bir şeyleri başarmakta, yoluna sokmakta zorlanıyor. Sürekli aklı kaybettiklerinde. Bakın burada aslında dikili kupaları var ama o dökülenlere, aslında geçmişte kalanlara bakmaya devam ediyor. Şu aşamada gündeminde iş, kariyer, terfi, daha iyi bir noktaya gelmek, eğitim ya da kendini kanıtlamak gibi gündemleri olabilir. Bu arada bazılarınız için iş bağlantınız da olabilir. Yani iş yerinden de tanışıyor, iş yerinden de görüşüyor ya da iş aracılığıyla, eğitim aracılığıyla tanışmış, görüşmüş olabilirsiniz. Ve kişi diyor ki şu an odak noktam bunlara odaklı. Ve çok üzülerek söylemeliyim ki ben seninle diyor iletişim kurabilecek bir durumda değilim. Yorgunum, yaralarım var, beni üzen durumlar var, beni üzen travmatik sıkıntılarım var, problemlerim var ve bunlarla uğraşıyorum. Ve buradan çıkmak için hareket edemiyorum. Ben buradan çıkmayı tercih edemiyorum. Bakın özellikle bir labirent kartım geldi. Labirent kartı der ki çıkmaz bir yolda. Ama bunun farkında değil. Karmaşa içinde kaybolmuş, duvara çarpıyor, çıkar yol arıyor ama bulamıyor. Kendini büyütmek istiyor ama bunu şu anda sadece iş ortamında yapabiliyor. Sadece iş ortamına odaklanmış, kariyerine odaklanmış, kendi fırsatlarına odaklanmış, kendini kariyerde, maddi anlamda, eğitimde, parasal gündemlerde geliştirmeye, büyütmeye, yayılmaya çalıştığı bir dönemin içerisinde. Ve bu kadar tesadüf olur. Diğer kartımda da çaresiz bir durumun içinde diyor. Yani bu kişi zorlu bir süreçten geçiyor. Bir çıkış yolu arıyor. Ve bu çıkış yolunu ararken de evet hüzünlü, evet kayıplarına odaklı, evet yaraları var, evet travmaları var. Ve size soruyorum şimdi, gerçekten çok zor bir süreç, çok zor bir gündem yaşarken ya da çok yıpratıcı, travmatik bir süreç geçirirken. Çünkü değnek dokuzlusu gerçekten yoğun bir travmadan, yoğun bir yaradan, büyük bir acıdan bahseder. Bu tarz bir sürecin içerisinden geçerken zaten bu kişinin gündeminde iletişim kurma isteğinde sizin olmamanız aslında çok normal. Bu sebepten ötürü hani iletişim kurmayacak diye karalar bağlamayın. Siz de kendinizi yerinize koyduğunuzda belki sıkıntıları var, belki problemleri var, belki özellikle işe bu kadar çok odaklanıyor olmasının sebebi bu sıkıntılardan kaçmak, belki kendisini orada daha iyi hissediyor, daha iyi ifade edebileceğini düşünüyor. Ama dediğim gibi ikinci desteği seçenlerde şu aşamada bir iletişim görmüyorum arkadaşlarım. Evet, Kendinize iyi bakın. Yarınki videomuzda görüşüyor oluruz. Bu arada burçları söyledim mi? Bilmiyorum. Ay siyah desteği alıyordum. Burçları söyledim herhalde, değil mi? Söylemediysem bir tekrar geçeyim. Ne olur ne olmaz. Yay burcum var burada. Çok yoğun bir şekilde. Oğlak burcum var. Bir de Akrep burcum var arkadaşlar. Onun dışında başka bir burç görmedim ama illa bu burçları tabii ki temsil etmek zorunda değil. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.